Elegant Kitchen Ebru kanalıma hoş geldiniz. Beni hangi ülke veya şehirden takip ettiğinizi yorumlar kısmına yazın. Kanalımı nereden izlediğinizi gerçekten çok merak ediyorum. Siz güzel takipçilerimin de yorumlarını bekliyor olacağım. Tariflerimde verdiğim önemli ve püf noktaları kaçırmamak için lütfen videolarımı sonuna kadar izleyin. Dünyanın en güzel börek tarifiyle geldim. Evinizde tencere kapağınız varsa bu böreği kolaylıkla yapabilirsiniz. Öncelikle bir adet yufkamı ortadan ikiye katladım. Videoda gösterdiğim şekilde tencere kapağı yardımıyla kesiyorum. Bir yufkadan toplam üç adet yuvarlak halka çıkarıyorum. Şöyle videoda gösterdiğim gibi kolaylıkla yapabilirsiniz. Eğer kenarları keskin bir tencere kapağınız varsa bu işlem gerçekten çok kolay olacaktır. Bu tarifim için toplam iki adet yufkadan altı adet halka çıkardım. Bu yuvarlak halka yufkalarımı da iki kat olacak şekilde kullanacağım. Sizin de tarifimde aklınıza takılan yerleri mutlaka yorumlar kısmında sorun. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Güzel yorumlarınız, düşünceleriniz ve sorularınız benim için gerçekten çok değerli. Yuvarlak halkalarımı yufkadan çıkardıktan sonra kalan parçaları atmayalım. Kalan parçaları kenarıya alalım. Daha sonrasında böreğimizin iç malzemesi için kullanıyor olacağız. Şöyle hızlıca diğer yufkamı da kesiyorum. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olup yorum ve beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Şöyle hızlıca ikinci yufkamdaki yuvarlak halkalarımı da çıkardım. İşlem gerçekten çok kolay oluyor. Dilerseniz daha küçük yufkalar da çıkarabilirsiniz. Kullanacağınız kalıbın ölçüsüne göre bu miktarı ayarlamak sizin elinizde. Şimdi böreğimizin iç harcına geçelim. Öncelikle bir adet yumurta kullandım. Bir adet yumurtamı güzelce çırpıyorum. Yumurtayı güzelce çırpmak iç harcın her yerinin eşit dağılması için gerçekten çok önemli. Yumurtamı güzelce çırptıktan sonra içerisine bir su bardağı kadar süt ekliyorum. Ve yarım su bardağı kadar da ayçiçek yağımı ekledim. Bütün bu sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra son olarak içerisine bir kase beyaz peynir ekledim. Benim kullandığım beyaz peynir çok tuzlu olduğu için ben içerisine ekstra tuz eklemeyi tercih etmedim. Siz peynirinizin tuz miktarına göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Yaptığım bu karışımı daha sonrasında kenara alıyorum.
Yuvarlak halka çıkardıktan sonra kalan yufkalarımı da küçük küçük kesip bu harcın içerisine eklememiz gerekiyor. Su böreği tadında gerçekten çok lezzetli bir börek oluyor. Mutlaka ama mutlaka bu tarifi deneyin. Ben yaptığım ve beğendiğim diğer börek tariflerimi de videonun sonuna ekliyor olacağım. Onları da mutlaka ama mutlaka izleyin. Tarifime yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın. Beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bütün yufka parçalarının küçük olabilmesi için en son ortadan ikiye bir kez daha kesiyorum. Kestiğim bu yufka parçalarını önceden hazırladığım harcın içerisine ekliyorum. Size olması gereken kıvamını gösteriyor olacağım. Siz buna göre süt ve yağ miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Eğer siz de börek tariflerini çok seviyorsanız yorumlar kısmına kalp bırakmayı unutmayınız. Bütün malzemelerimi ekledikten sonra kaşık yardımıyla bu malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Bütün malzemelerin güzelce karışması bu aşamada gerçekten çok önemli. Bu börek gerçekten gün sofralarına, akşam yemeklerine, çay saatlerine çok yakışıyor. Lezzetiyle, şekliyle sofralarınızı süsleyecek bir lezzet olacak. Güzelce karıştırdıktan sonra son kıvam bu şekilde olması gerekiyor. İç harcımı kenara alıp kaselerimi de bu şekilde yanıma aldım. Bu aşamada fırına girebilen bir kap tercih etmeyi unutmayın. Daha sonrasından bu küçük fırın kabımın içerisini margarin ile güzelce yağlıyorum. Daha sonrasından her yerini güzelce yağladıktan sonra içerisine bir miktar susam serpiyorum. Bu sayede böreklerimizin şekli gerçekten çok güzel olacaklar. Şöyle işlemi bitirdikten sonra son hali bu şekilde gözüküyor. Daha sonrasından kestiğim yufkalarımı ikişer adet olacak şekilde kullanmamız gerekiyor. Böyle kasemin üzerine alıyorum. Daha sonrasından bir bardak yardımıyla içerisine doğru bastırıp şeklini oluşturuyorum. Son olarak yufkalarımın kenarının düzgün olabilmesi için elimle biraz şekil veriyorum. Daha sonra yaptığım iç harçtan üzerine üç dört yemek kaşığı kadar ekliyorum. Yaptığınız harcı yapacağınız börek sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Ben toplam altı adet börek yapıyor olacağım. Tamamen ağzına kadar olmayacak şekilde videoda gösterdiğim seviyede iç harcını da dolduruyorum. Son olarak kenarlarını düzeltip kenarıya alıyorum. Şöyle hızlıca bir iki tane daha yapıp size göstermek istiyorum. Daha sonrasından pişirme aşamasına geçelim.
Kanalıma ücretsiz şekilde abone olup yorum ve beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Eğer tarifimi arkadaşlarınıza göndermek istiyorsanız aşağıda yer alan paylaş butonunu da kullanabilirsiniz. Bütün böreklerimi bitirdikten sonra fırın tepsimin içerisine videoda gösterdiğim şekilde diziyorum. Birbirlerine çok değmeyecek şekilde dizerseniz daha güzel bir sonuç elde etmiş olursunuz. İç harç yetmediği durumunda eğer elinizde yufka varsa aynı ölçülerde tekrardan iç harç oluşturabilirsiniz. Son olarak bu şekilde üzerlerine biraz da susam serpmeyi tercih ettim. Görüntü açısından güzel olması için. yüz seksen derece fırında ortalama kırk dakika kadar pişirdim. Son halini gösteriyor olacağım. Mutlaka fanlı fırın kullanarak pişirmeyi tercih ettim ben. Siz de böyle yapın. Şöyle en üstteki görülen kıvrımları tamamen kızarana kadar pişiriyorum. Her yerinin güzelce pişmesi açısından. Böreklerim biraz piştikten sonra fırının biraz altına almayı tercih ettim. Şöyle tamamen piştikten sonra da size böreklerimi göstermek istiyorum. Gerçekten tek tek porsiyonluk börekler çok lezzetli ve şık gözüküyorlar. Keşke şu an size kokusunu da gönderiyor olabilsem. Bütün mutfağımı mis gibi bir koku sardı. Şu şeklinin güzelliğine bir bakar mısınız? Şöyle size daha yakından göstermek istiyorum. Şimdi sunum aşamasına geçelim. Kasemin içerisinde direkt böreklerimi alıyorum. Direkt üzerinden tutarak kolaylıkla çıkarabilirsiniz. Bu şekilde zaten dik duracaklardır. Asla şekillerinde bir bozulma olmuyor. İçi su böreği gibi kat kat bir lezzetli oluyor. Tadı ise zaten şahane. Şimdiden yapan, yiyen herkese afiyet olsun. Ben sizlere veda ederken siz de videomu mutlaka sonuna kadar izleyin ve yorum bırakmayı unutmayın. Beni ilk bu tarifimle tanıdıysanız farklı tariflerim için kanalımı ziyaret edip ziyaret etmişken de abone olursanız çok mutlu olurum. Başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.